Yetiştim, yetiştim. Herkese selam. Arcane'in ikinci sezonundan teaser geldi. Bana mesaj atanlar oldu, diğer YouTube videolarına yorum olarak atanlar oldu. Çok tatlısınız, çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde gördüm teaser'ı. Bundan önce böyle otuz kırk saniyelik bir video daha yayınlamışlardı. Onun da tepkisi kanalda var. Dilerseniz onunla birlikte diğer Arcane videolarına bakabilirsiniz. Tabii bu videodan sonra. Hepsini açıklama kısmına bırakıyorum. Karşımızda bir buçuk dakikalık bir teaser var. Ayrıca bu sezonun final sezonu olduğu açıklandı. Çok mutsuzum. Kalbim çok kırıldı. Ama bu sezonun final sezonu olması demek LoL evreninden daha fazla dizi film izleyeceğiz anlamına geliyor bence. Hatta ikinci sezon çıktıktan çok kısa bir süre sonra da yeni proje duyurulabilir. Duyurulursa merak etmeyin, tüm detaylarıyla ben yine bir video yaparım onun hakkında da. Teaser çok kısa olduğu için muhtemelen bizim ana karakterlerimize odaklanacak bir teaser. Yani onların kesitlerini görürüz. Ana trailer'da da artık oyundan görmemiz gereken karakterleri koyarlar diye tahmin ediyorum. En azından böyle bir iki tanesini. Diğerlerini sezonun kalanına sürpriz olarak saklarlar muhtemelen. Biliyorsunuz geçtiğimiz sezonun sonunda Jayce Piltover Konseyi'ne Zaun'a bağımsızlık verme teklifini onaylatmıştı. Fakat tam bu sırada Silco'nun ölümüyle birlikte Jinx kendi kişiliğini tamamen kabul ederek hazırlamış olduğu silahla ultisini, yani oyundaki ultisini, dizide de hazırlamış olduğu silahı konseye doğru fırlatmıştı ve biz en son konseyin olduğu binanın patladığını görmüştük. Kim hayatta kaldı, kim kalmadı, neler olacak bilmiyoruz. Dizinin nerede biteceğini inanın bilmiyorum. Nerede nasıl kesecekler bilmiyorum. Belki dizinin sonu başka bir diziye bağlanır. Çünkü çok fazla karakter var. LoL evreni, yani lore'u gerçekten geniş bir evren. Her gün zaten yeni bir şey yayınlıyorlar. Çizgi romanlar olsun, küçük videolar olsun, sürekli evreni genişletiyorlar. Hatta yayınladıkları diğer oyunlarda olsun. Dolayısıyla çizebilecekleri çok yol var. Neyi tercih edeceklerini bilmiyorum ama bayağı heyecanlıyım. Çok da uzatmadan gelin artık teaser'a geçelim. Hazırsanız başlatıyorum. üç, iki, bir ve let's go.
Your council is dead.
Hepsi mi öldü?
Walk along the edge of danger.
Wrath must be met with wrath.
Mel'in annesi o. Maske maske taktı, hadi bakalım. <laughs>
You will have justice.
Çok güzel gözüküyor. Let's go. Silco'ya benzemiyor muydu o?
I will lead a strike team into Zaun with three objectives. Locate Jinx, dismantle Shimmer, and neutralize any agents still loyal to Silco.
Twitch mi o? Değil galiba.
My sister is gone.
A oh!
This has to end.
<laughs>
Jinx!
Finally got the name right. Sister.
Let's go! İnanılmaz. İnanılmaz iyi duruyor. Gelin biraz trailer'ı detaylı inceleyelim. Şu sesi kapatayım. Şimdi trailer'ın ilk başında bir enkaz görüyoruz. Muhtemelen bu konseyin ilk vurulduğu an görevliler vesaire gelmiş ve konseyiniz öldü şeklinde bir replikle açıyoruz trailer'ı. Bir sonraki sahnede de Mel'in annesini görüyoruz. Bir maske takıyor ve muhtemelen kızının intikamını almak istiyor ama Mel öldü mü ölmedi mi tam emin değiliz. E çünkü Heimerdinger'ın kurtulduğunu gördük konseyden. Muhtemelen Jayce de kurtulmuştur, bir noktada geri getirirler. E, Jayce kurtulduysa Mel de kurtulmuştur diye bir teori üreterek ablamıza geri dönüyorum. Bir maske takıyor. Bir asker grubu gördük. Benzer bir maske takıyorlardı. Muhtemelen kızının intikamını almak istiyor Zaun'dan şu anda. Bundan sonraki sahne çok güzel çünkü Caitlyn'i görüyoruz, silahını görüyoruz. Oyundaki silahına çok benzer bir silah. Belki birebir aynısıdır bilmiyorum ama inanılmaz iyi gözüküyor. Hemen ardından da Piltover üniforması giyen Vi'yi görüyoruz. Bu önemli bir şey çünkü biliyorsunuz ki Vi Zaun'lu. Bu sezon muhtemelen Vi'nin gitgellerini görürüz diye düşünüyorum. Çünkü hem Zaun'da kendi insanları var hem masum insanlar da var. Sonuçta tamamıyla kötü bir yerde demek doğru olmaz. Baktığımızda Vi da Zaun'lu. Ama bir yandan da Jinx'in yaptığı, Silco'nun yaptıkları affedilebilir şeyler değil. Dolayısıyla böyle adaletle vicdanı arasında ya da duyguları arasında kalabilir. Ama biliyoruz ki Caitlyn'e de bir ilişkisi var Vi'nin. Tam olarak adını konduramasalar da şu anda. Muhtemelen böyle onların bir ilişkilerinin kırılma noktaları olur bir yerde. İşte Vi'nin gitgellerini izleriz. Şurada camı kıran böyle makine girmiş biri var ve Silco'nun yüzüne inanılmaz benziyor. Silco'nun öldüğünü gördük geçen sezon finalinde ama inanılmaz benziyor. O gözünün şey olması bilmiyorum. Bu kim çıkacak? Silco mu çıkacak? Silco olsa böyle koyarlar mıydı onu da bilmiyorum. Çünkü iki sahnede görüyoruz. Maskenin içinde de mor bir atmosfer var. O yüzden bu kim bilmiyorum ama Piltover'la bir askere saldırdığını görüyoruz. Fragmanda bir sahnede de Caitlyn'e emir verirken görüyoruz askerleri. Çünkü Zaun'la Piltover arasında bir savaş göreceğiz. Ve Piltover'la askerlerin bir grubun askerin başında da Caitlyn var. Keşke, keşke bana da emir verse. Şuradaki şeyler Jinx'in W'su olması lazım oyundaki. Jinx'in şeylerine o kadar hakim değilim çok oynamadığım için A D C ama oyunda bunları üçlü olarak atıyor ve değdiğinizde stunlanıyorsunuz. Yani hareket edemiyorsunuz oyunda. Burada Sevika'yı görüyoruz. Sevika geçtiğimiz sezonda da vardı. Muhtemelen ben şey düşünüyorum. Silco'nun ölümüyle birlikte Zaun'un sonuçta başına geçmesi gerekecek. Yani o tüm kötülüğü elinde tutması gereken biri olacak. Sevika karakterini bu sezon öyle bir pozisyonda görebiliriz bence. Elinde de Valorant'a gelen Jinx'in şerifi var. Bayağı ona benziyor. Ben ona benzettim. Geçtiğimiz sezonda biraz bizim burnumuzu sürttürmüştü. O yüzden bu sezon böyle onu aktif olarak görmek güzel olabilir. Şimdi evet, burada fare kılıklı bir yaratık görüyoruz Zaun'dan. Normalde Zaun'lu bir karakter var oyunda. Twitch isimli bir karakter. Şuraya bir yere fotoğraflarını zaten koymuşumdur. Tip olarak hiç benzemiyor. Tamamıyla yüz olarak ama dizi için değiştirmiş olabilirler tipini. Sonuçta bir hayvandan bahsediyoruz. Böyle bir rework yapmış olabilirler diziye. Dizide tam olarak görürüz ama ya Twitch'in zaten olması gerekiyor bence dizide. Hoş, bir sonraki sahnede elinde böyle dönen makineler olduğunu <laughs> görüyoruz. Bayağı sivri.
Ya Twitch'in öyle bir şey yok. Silahı var aslında ama böyle değil. İki elinde böyle dönen sivri şeyler değiller. Çok kısa bir Ekko'yu görüyoruz ve daha sonrasında pelerinli bir karakter gördük. Yani bu tam şey repliğin üzerine konulmuş işte My Sister is Gone. Ama ben onun Jinx olduğunu düşünmüyorum. Muhtemelen farklı bir karakterdir diye tahmin ediyorum. Böyle oyundan görmek istediğimiz karakterlerden biri olabilir. Bence çok da hoş olur. Orianna'yı bir şekilde diziye dahil edecekler. Bunu az çok gördük. Geçen sezonda böyle ufak göndermeler olmuştu. Bu sezon göreceğiz muhtemelen. O yüzden onunla ilgili bir sahne olabilir. Bakalım dizide göreceğiz oraları. Ama asıl önemlisi Warwick görüyoruz. Yani tam görmüyoruz ama Warwick görüyoruz. Kırmızı gözleri ve pençesiyle birlikte. Warwick'i görmek için o kadar heyecanlıyım ki, o kadar merakla bekliyorum ki. Ben ilk sezon görmeyi çok bekledim. Vermediler tam olarak ama bu sezon artık Warwick'i görüyoruz. Hikayede nasıl bir yeri olacak? Vi'la karşı karşıya mı gelecekler yoksa bir şekilde sonuçta artık insan değil. Yani nasıl bir yol çizeceklerini çok merak ediyorum. O yüzden Warwick konusunda ekstra heyecanlıyım. Bir de bence çok güzel bir hikaye çizdiler ilk sezonda. Çok güzel bağladılar birbirlerine. Bakalım bu sezondaki yeri ne olacak? Bizimkilerle nasıl karşı karşıya gelecek? Acaba Vi'la bir etkileşimlerinde o üzerinde yapılan deneylere rağmen acaba böyle bir kafası yerine gelebilir mi? Ya da içgüdüsü olarak bir şey yapabilir mi? Bakacağız. Çok merak ediyorum o yüzden oraları. En son Caitlyn'in silahını ateşlemesiyle birlikte logo giriyor ve en sonunda da Jinx'le Vi'ın karşı karşıya geldiğini, hatta yakın bir dövüş yaptıklarını görüyoruz. Ve yanlış görmediysem Jinx'in elinde oyundaki silahı var. Vi yakın dövüşçü ama Jinx normalde uzakçıdır. O yüzden bu sahnede bayağı merak ettim. Acaba nasıl dövüşecekler, neler olacak? Caitlyn bir yerlerden çıkacak mı yoksa iki kardeşin birebir karşı karşıya gelmesi mi bu sahne? Ama inanılmaz güzel duruyor. Teaser'a bayıldım. Teaser buysa trailer nasıldır hiç bilmiyorum. Sizler ilk teaser'ı nasıl buldunuz? Diziyi izliyor musunuz? Neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizin düşüncelerinizi de çok merak ediyorum. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oh, the misery. Everybody wants to be my enemy.